Bugün tek marka pastel ürünleriyle sonbahar makyajı yapıyoruz. İlk olarak cildimi nemlendirmek ve ışıldamak için Pastel Glassy Glow Serumumu kullanıyorum. Cildimde renk eşitleyici Magic Milk CC kremi kullanacağım. Concealer olarak Hydrating Satin 62 numarasını kullanıyorum. Allık olarak Pastel'in en sevdiğim ürünlerinden biri olan Cream Blush'lardan 49 numarasını kullanacağım. Krem olduğu için ve parmakla uygulama yapabildiğiniz için bence aşırı pratik. Ve bence tam bir sonbahar rengi. Olmazsa olmaz Pastel Daylight Highlighter. Göz makyajımda Pastel So In Love Far paletini kullanacağım. İlk olarak 3 numaralı rengimle hafif gölge vererek başlıyorum. 6 numaralı renkle göz makyajımı biraz daha koyultacağım. Son olarak paletimdeki 2 numaralı kahveyle göz makyajıma bir eyeliner ekleyeceğim. Maskaramı da sürüp göz makyajımı tamamlıyorum. Dudak kalemi olarak 205 numarayı kullanıyorum. Ortasına da Plump Up Gloss'lardan 214 numarayı süreceğim. Tek marka pastel ürünleriyle yaptığım sonbahar makyajımın son hali bu şekilde oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.